Bu dersimizde şehirlerin fonksiyonları konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. İdari şehirler. Bir ülkenin, bölgenin ya da uluslararası bir kuruluşun yönetim merkezinin bulunduğu şehirlerdir. Örnek verecek olursak Londra, Brüksel, Paris, Washington, Ottawa, Moskova, Canberra, Ankara örnek verilebilir. Dini şehirlere bakacak olursak bir veya birden fazla dini inancın merkezi ya da kutsal değerlere ve mekanlara sahip olan şehirlerdir. Örnek olarak Mekke, Medine Müslümanlar için, Kudüs, Vatikan, Lhasa yani Çin, Tibet için önemli olan dini şehirler olarak karşımıza çıkmaktadır. Askeri şehirlere bakacak olursak gelişiminde stratejik öneme sahip bölgelerin veya askeri eğitim birliklerinin olduğu şehirlerdir. Örneğin NATO'nun merkezinin bulunduğu Brüksel askeri şehirlere örnek olarak verilebilir. Liman şehirleri. Hinterlandı geniş, önemli koy ve körfezlere sahip olan, ticaretin genellikle liman aracılığıyla yapılmasıyla gelişen şehirlerdir. Liman şehirlerine örnek olarak Rotterdam, Hamburg, Marsilya, Singapur, Kelküta, Şangay, İzmir, İskenderun limanlarını örnek olarak verebiliriz. Tarım şehirleri, insanların geçimlerini daha çok tarımsal faaliyetlerden karşıladığı şehirdir. Bu şehirlerde az da olsa tarıma dayalı sanayi faaliyetleri de yer almaktadır. Örnek verecek olursak Bulgaristan'daki Kırcaali şehri tarım şehrine örnek olarak verilebilir. Sanayi şehirleri. Sanayileşme faaliyetleri ve büyük fabrikaların kurulmasıyla birlikte gelişen ve büyüyen şehirlerdir. Örnek olarak Manchester, Düsseldorf, Tokyo, Detroit, Chicago, İzmit örnek verilebilir. Burada zaten fotoğrafta görüyoruz, Manchester dünyanın ilk sanayi şehri olarak karşımıza çıkıyor. Maden şehirlerine bakacak olursak, önemli yeraltı kaynaklarına bağlı olarak gelişen şehirlerdir. Örneğin Essen, Pittsburgh, Kiruna, Kerkük, Dubai, Johannesburg, Zonguldak, Batman örneklerini rahat bir şekilde verebiliriz. Turizm şehirlerine bakacak olursak doğal ve beşeri turizm varlıklarının bulunması sayesinde gelişen şehirlerdir. Miami, Venedik, Barcelona, Roma, Dubai, Singapur, Antalya, Bodrum olarak ne yapabiliriz? Örnek verebiliriz. Kültürel şehirlere bakacak olursak bilim, sanat ve eğitim gibi çeşitli kültürel faaliyetlerin ön planda olduğu şehirlerdir. Örnek olarak Oxford, Cambridge, Princeton ve New Haven örnekleri verilebilir. Ülkemizden de Eskişehir'i örnek olarak verebiliriz. Ticaret şehirleri genellikle ulaşım hatlarının geliştiği ve ticari faaliyetlerin yoğunlaştığı şehirlerdir. Örnek olarak New York, Hong Kong, Şangay, Paris, Londra, Tokyo, İstanbul örneğini verebiliriz. Paris, modanın başkenti olarak bilinmektedir gençler. Bir ülkedeki K ve L şehirlerine her yıl yurt içi ve yurt dışından binlerce insan gelmektedir. K şehrine gelenler bu şehirde belli bir süre kalmakta ve şehrin farklı doğal güzelliklerinden yararlanmakta iken L şehrine gelenler farklı ürünleri görmek, alışveriş yapmak için bu şehre gelmektedir. Bu şehirlerin etki alanlarının farklılık göstermesindeki temel unsurlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Tabii ki cevabımız A şıkkı turizm, L şehri ise ticaret olarak karşımıza çıkmakta. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin nüfuslanması ve büyümesinde sanayi fonksiyonunun etkisi belirleyici olmuştur? A. Roma, B. Tokyo, C. Hong Kong, D. Dubai, E. Johannesburg. Tabii ki burada Tokyo sanayi şehri olarak karşımıza çıkan bir şehirdir gençler. Evet gençler, bu haftalık dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.